Hayırlı bayramlar.
Size Allah iyi etsin.
Nice bayram mübarek olsun.
Hala bayram mübarek olsun ha.
Çocukluk yaşlarına dönmek istediler, eski bayram özlemlerini giderdiler. Erzurum Uzundere ilçesinde kırk yaş ve üzeri vatandaşlar çocukluk yıllarına döndüler.
Hayırlı bayramlar.
Size Allah iyi etsin.
Nice bayram mübarek olsun.
Hala bayram mübarek olsun ha.
Erzurum'un Uzundere ilçesi Türkiye'nin on birinci sakin kentlerinden biri olarak hem doğal güzellikleriyle hem de huzurlu yaşam tarzıyla dikkat çekiyor. Bu özel ilçede Ramazan Bayramı coşkusu bir grup arkadaş için çocukluk yıllarının unutulmaz anılarını canlandıran anlamlı bir deneyime dönüştü. Bu yıl kırk yaş ve üstü bir grup arkadaş Uzundere'nin Dikyar köyüne giderek geçmişteki bayramları yeniden yaşama fırsatı buldular. Çocukluk dönemlerinde bayramların vazgeçilmez eğlencelerinden biri olan şeker toplama geleneğini tekrar yaşadılar.
Hayırlı bayramlar. Yo, yo, yeter.
Bir durun bir daha getirin. Getir.
Ancak bu kez zamanın izlerini taşıyan bir fark vardı. Çocuklar gibi poşet değil, büyük çuvallar taşıyorlardı. Her evin kapısını çalıp bayramlaşarak şeker toplayan arkadaşlar eski bayramların samimi atmosferini bir kez daha soludular. Ev ev dolaşıp şeker toplayan bu arkadaşlar çocukluklarındaki o masum ve eğlenceli anıları yeniden yaşarken, birbirlerine şekerleri paylaştırırken de zaman zaman neşeli şakalaşmalar yaptılar.
Kızlara erham yakışır, herife şalvar. Kurban.